Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine bir tasarım örnek ile karşınızdayım. Tasarımı bana ait arkadaşlarım. Şahane bir bebek battaniyesi oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Örneğimiz çok kolay arkadaşlarım. Kolay olmasına rağmen gerçekten güzel bir tasarım örnek oldu. İsterseniz başlayalım. Tasarım elişi Güncesi arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek zincirimizi çekelim. Daha sonra üzerine örneğimizi başlayalım inşallah. Örneğimizin herhangi bir sayısı yok arkadaşlarım. Dilediğiniz kadar çekebilirsiniz. Evet. Sanırım bu kadar yeterli. 1, 2, 3, 4. zincirin üzerine ilmek tığın başına aldım, bir ilmek çıkardım. Toplamda 3 ilmeğin hepsini bir topluyoruz. Tığın başına aldım. Hemen yanındaki zincirin üzerine tekrar bir ilmek daha çıkardım. Üçünü bir topladım. Tekrar zincirin üzerine battım, bir ilmek çıkardım. Üçünü bir topladım. Arkadaşlarım, örneğimizin ilk sırasını yarım trabzan yapıyoruz. Ya da çakma trabzan, siz nasıl adlandırıyorsunuz bilmiyorum. Lakin örneğimiz ilk sırası çakma trabzan. Daha sonra üzerine örneğimizi yapalım inşallah. Örneğimiz iki sıradan oluşmakta. Herhangi bir zincir sayısı yok arkadaşlarım. Dilediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz. Fazlasını sökebiliyoruz zaten, biliyorsunuz. <clears throat> Güzel bir tasarım oldu arkadaşlarım ve çok kolay. Ben bugün tek renk olarak düşündüm. Sizler iki sırada bir renk değiştirebilirsiniz. Örneğin oluşumu iki sıradan oluşuyor arkadaşlarım. Bir sıra çakma trabzan, bir sıra örnek uygulaması.
İki sırada bir renk değiştirebilirsiniz. Ya da benim gibi tek renk olarak da yapabilirsiniz arkadaşlarım. Evet. Sıra sonuna geldik. Hemen son zincirimize de bir yarım trabzanımızı yapalım. Şimdi burada yapacağımız işlem arkadaşlarım bakın. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen örneğimizin bir arka sırasına döndüm. Tığın başına aldım. Bakın burada ilk trabzanımızdan tığımı geçiriyorum. Diğer trabzan tepe noktasından çıkıyorum. Burada hemen bir ilmek çıkarıyorum. Tığın başına alarak yapıyorum bu işlemi. Şimdi tığın başına almadan bakın bu en son battığımız yarım trabzanın alt noktası burası ortada kalacak şekilde hemen yanındaki boşluğa battım. Bir ilmek çıkardım. Tığın başına almıyorum. Tekrar bakın bu yarım trabzanın alttaki noktasının diğer tarafına da bir ilmek çıkarıyorum. Bu trabzanımızı ortada bırakıyoruz arkadaşlar. Tığımızda 5 ilmeğimiz oluştu. 5'ini bir toplayıp bir zincir çekiyoruz. Tığın başına aldım. Hemen bakın ilk trabzanımızın tepe noktasına tığımı geçiriyorum ön taraftan. Diğer taraftan diğer trabzanın tepe noktasına geçiş yaptım. Tığın başını alarak burada bir ilmek çıkardım. Bakın. Şimdi bu en son battığımız ilmeğin bu yarım trabzanın alt noktası burası. Hemen onun yan tarafından bir ilmek çıkardım. Ortada kalmak şartıyla diğer yan tarafından da bir ilmek çıkardım. Toplamda 5 ilmek, hepsini bir topladık. Bir zincir çekiyorum. Bakın tığın başına aldım. Buradaki yarım trabzanımın tepe noktasından şu şekilde yakından göstereyim. Diğer tepe noktasına tığ ile geçiş yapıyorum bu şekilde. Hemen buradan bir ilmek çıkardım. Burada tığın başını alıyoruz. Bu en son battığım trabzanın bakın burası ortada kalacak alt zemine. Hemen yan tarafından ilmek almadan, tığın başını almadan bir ilmek çıkarıyorum. Bu yarım trabzanımızı ortada bırakıyoruz. Diğer yanındaki boşluktan bir ilmek daha çıkarıp toplamda 5 ilmeğin hepsini bir toplayıp bir zincir. Tığın başını aldım arkadaşlarım. Hemen trabzanın tepe noktasından diğer trabzanın tepe noktasına tığ ile geçiş yaptım. Hemen burada bir ilmek çıkardım. Şimdi tığın başını almıyoruz. Bu en son battığım yarım trabzanın yanındaki boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. Tığın başını almadım. Diğer yan tarafından da tığın başını almadan bir ilmek daha çıkarıp 5 sayısına ulaştım. Tekrar 5 ilmeğimi bir kere de toplayıp bir zincir tığın başına aldım.
Hemen sıra gelen trabzanın tepe noktasından tığımı geçiriyorum. Diğer trabzan tepe noktasına tığımı geçirdim bu şekilde. Hemen bir ilmek çıkardım. Bu en son battığım trabzanın, bakın en son battığım trabzanın burası. Bunun yan tarafındaki boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. Bu sefer tığın başına almıyoruz. Diğer tarafından da bir ilmek çıkarıyoruz. Bu battığımız yarım trabzanı ortada bırakıyoruz. 5 ilmeğin 5'ini bir topluyoruz. Bir zincir. Tekrar aynı şekilde bakın. Trabzanın tepe noktasına tığımı geçirdim. Diğer tepe noktasına yanındaki tepe noktasından tığımı geçirdim. Burada hemen bu şekilde bir ilmek çıkardım. Bu sefer tığın başını almıyorum. Bakın buradaki boşluktan bir ilmek çıkardım. Diğer yan tarafındaki boşluktan bir ilmek çıkardım. Yarım trabzanı ortada bıraktım. Hepsini bir toplayıp bir zincir. Örneğimizin oluşumu bu şekilde arkadaşlarım. Birinci sırada, ikinci sırada hangi işlem uygulandı ise battaniyemiz ya da hangi alanda kullanmak isterseniz bu şekilde sona kadar bu şekilde devam etmek zorunda. Örneğimizin tasarımını bu şekilde yaptım. Evet, aralarda bir zincir çekiyorum, tığın başına alıyorum. Hemen ilk trabzanın tepe noktasından diğer trabzanın tepe noktasına bu şekilde geçiş yapıyorum. Bu şekilde ilmek çıkarıyorum. Bu en son battığın yerin bir alt tarafındaki boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. Diğer tarafından bir ilmek çıkarmak suretiyle bu yarım trabzanımızı ortada bıraktım. 5 ilmeğin 5'ini bir topluyoruz. Örneğimiz bu şekilde arkadaşlarım. Gerçekten güzel bir tasarım oldu. Çok güzel bebek battaniyesi olur. Bütün bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Çok kolay ve örmesi de bir o kadar rahat. Fazla detayı olmayan güzel bir örnek oldu. Evet. Hemen ilk yaptığımız sıradan itibaren bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrar bu örneğimizin üzerine arkadaşlarım yarım trabzanlar yapılacak. Bakın ilk başta zincir çekmiştik. Sonda da bir kenar trabzanımızı yapıyoruz.
Aynı boyda olmasına dikkat edin. İsterseniz yarım trabzan ya da aynı boyda yaparak ikili trabzan da yapabilirsiniz. Evet. Tekrar iki zincir çektim arkadaşlarım. Bakın bu kenar trabzanım, bu da kenar zincirim. Burada örneğimizin üzerinde arkadaşlar bakın iki tane yuva var. Hemen üzerine tığın başını alarak bir yarım trabzan. Tığın başını aldım. Hemen örneğimizin üzerindeki tepe noktasına bir yarım trabzan. Tığın başını aldım. Örneğimizin tepe noktasında battım bir yarım trabzan. Hemen diğer tarafındaki tepe noktasından bir yarım trabzan daha. Yani örneklerin üzerinde ikişer yarım trabzan yapıyoruz arkadaşlarım. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sayılarımızı ben bu şekilde denk getirdim ve bu şekilde yapmayı düşündüm. Sayılarımız tam olarak yeterli geldi. Üst sırada örneğimizi uygulayacağız inşallah. Örneğimiz uygulandığında sayılarımız denk geliyor arkadaşlarım. Evet. Burada yaptığımız her örneğin üzerinde iki tepe noktası, bu iki tepe noktasının üzerine tığın başına alarak yarım trabzanlar yapıyoruz. En son ilmeğimizde arkadaşlarım bir kenar trabzanı yapıyoruz örneğimizin düzgün gitmesi için. Evet. Son örneğimizin de tepe noktasına birer tane batarak iki yarım trabzanımı yaptım. Tekrar tığın başına aldım. Kenar zincirime de bir kenar trabzanı yapmak için bir yarım trabzan daha yaptım. Bakın. Örneğimiz bu şekilde oldu arkadaşlarım. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen ilk bakın ilk ilmeğimize geçiş yaptım. İlmeğimi uzattım. Hemen yanındaki boşluktan tığın başını almadan birer tane ilmek çıkardım. Beşini bir topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasından ilmek çıkardım. Yanındaki boşluktan bir ilmek, diğer tarafından da bir ilmek olmak üzere 5 ilmeğimi topladım, bir zincir. Bir altta yaptığımız işlemin aynısı devam ediyor arkadaşlarım. Bu şekilde sadece küçük bir detayı örneğimizi yaparken tepe noktalarına böyle batmıyoruz da şu şekilde geçirerek ilmek çıkarıyoruz. Sadece bu. Hemen iki tarafından da birer ilmek çıkarıp 5 sayısına ulaştığımda hepsini bir toplayıp bir zincir.
Örneğimiz hep bu şekilde devam edecek. Bu sıramız tamamlandıktan sonra tekrar yarım trabzan yapıyoruz. Bir alt sırada söylediğim gibi yarım trabzanlarımızda her örneğin üzerinde iki tepe noktası oluşmakta. Bu tepe noktalarına birer tane yarım trabzan yaparak devam edecek. Örneğimiz bitene kadar bu şekilde devam edecek arkadaşlarım. Bir sıra çakma trabzan, bir sıra örnek olmak üzere battaniyemiz, tasarım örneğimiz bu şekilde. Gerçekten ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. <clears throat> Yapacak arkadaşlarıma da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Güzel bir tasarım oldu. Evet. Hemen benim anlatacağım bu kadar arkadaşlarım. Bir sıra yarım trabzan, bir sıra örnek uygulaması. Arka yüzü de bu şekilde. Ben size hemen bitmiş halinde paylaşmak istiyorum. Bakın. Örneğimiz gerçekten çok güzel oldu. Ön yüzü bu şekilde arkadaşlarım. Arka yüzü de bu şekilde. İki tarafı da kullanılabilir. Şahane bebek battaniyesi oldu arkadaşlarım. <clears throat> Kenar oyasını da dilediğiniz gibi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Evet, örneğimiz bu şekilde. Gerçekten ben beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlarım, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olmak ücretsizdir biliyorsunuz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Desteklerinizi benden esirgemediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Evet, örneğimiz bu şekilde. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.